Nihal abla, ben sana az önce yukarıda biraz fazla çıkıştım. Özür dilerim.
Sorun yok ya. Alışkanlık yaptı zaten, hemen toparlıyorum.
Ya ben dayanamayacağım, birini anlatmam lazım. Sana bir şey söyleyeceğim. Ama kimseye söylemeyeceksin, söz ver.
Söz yemin ederim vallahi.
Aysel'e bile.
Ay kız söz ne oldu?
Karan bana evlenme teklif etti.
Sen ciddi misin?
Evet. Ben de kabul ettim. Ama böyle kimseye haber vermeyelim, hemen evlenelim dedi. Ben de emin olamadım. Acaba çok mu acele ediyoruz? Hata mı yapıyorum bilmiyorum. Daha çok mu tanımam lazım?
Yani sen seviyor musun bu çocuğu? Yani öyle kafa sallamakla olmaz. Yani gerçekten seviyor musun? Öyle kandırmıyorsun değil mi kendini?
Ya o nasıl laf Nihal abla? Evet çok seviyorum.
Ne yapacaksın? O zaman aşkının peşinden gideceksin Aleyna. Yani benim gibi yapma. Evlen hemen. Ona inanıyorsan, güveniyorsan geri adım atma.
Değil mi? Neyi bekleyeyim, niye bekleyeyim?
Bak, sana bir abla nasihati vereyim mi? Ya ölüm yatağında bir insan yaptıklarından değil yapamadıklarından pişman olurmuş. Şimdi vazgeçmek kolay ama bir iki yıl sonra, kaç yıl sonraysa pişman olursan, değil mi?
Doğru diyorsun.
Güzelmiş ha yüzük.
Değil mi?
Evet.
Ne istiyorsun?
Ya düşünüyorum da Aleyna seni tamamen reddetseydi ve bu eve hiç gelmeseydi. O zaman bebeğimi aldırttığında pişman olur muydun?
Yani belki ama zaten öyle bir ihtimal yok Nihal. Kızım evde ve artık burada kalacak. Bir de böyle ihtimaller üzerine saçma sapan sorularla gelme bana. Ben verdiğim kararlardan pişman olmam.
Yakında Aleyna diye bir kızın olmayacak. Düşmanın oğluyla evlenecek. Ve sen bizim bebeğimize babalık yapacaksın.
Nihal'cim. <laughs> Ne konuşuyorsun öyle kendi kendine bakayım?
Ay ne bileyim çok mutluyum. Ya böyle geleceği düşününce huzur doluyorum.
Ay, ne kadar güzel bir şey.
Değil mi?
Evet, harika bir şey bu. Her şey gönlüne göre olsun.
Amin.
Aysel? Aysel, işe mi gidiyorsun?
Hı hı.
Bırakayım mı seni?
Geç kalacağım ya, aslında iyi olur.
Hadi gel.
Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
İyi. Ee, nasıl gidiyor Karan'la?
İyi, yani her şey yolunda.
Sen eskiden bana daha çok şey anlatırdın ya. Neler yaptınız, nereye gittiniz, ne dedi. Şimdi sanki böyle bir şeyler saklıyor gibisin.
Ya Aysel yani aslında...
Aslında ne?
Yok yani her şey aslında aynı. Onu diyecektim. Ama belki yakında bir sürpriz yapabilirim.
Ne sürprizi? Yani evlilik teklifi gibi bir şey falan değildir herhalde.
Yok canım, ne evliliği. Hem erken değil mi daha?
Evet, çok erken. Daha ne kadar tanıyorsun ki Karan'ı? Ne evlenmesinden bahsediyorsun? Yani bir bak bakalım, biraz ağırdan al kendini, ölç tart, duygularından emin misin değil misin? Birazcık uzaklaşın hatta.
Ya Aysel sen benim için şimdi endişeleniyorsun ama ben kendimden eminim.
O değil de senin aşık olduğun gizemli çocuktan ne haber?
Ailevi problemleri var. Onları çözene kadar bir süre görüşmeyeceğiz.
Heh, al bakayım, al, al. Heh, işine geleni nasıl anlıyorsun? Koş bakkaldan ekmek kap gel desem yapmazsın. Heh. Meral hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Hadi gel bakayım, gel. Hadi attım. Hadi git. Ay. Çay koyayım mı? Çay içer misin?
Yok yok. Hiç uğraşma şimdi. Şöyle baş başa oturalım bir konuşalım diye geldim canım. Berrin'im, Nihal'e haksızlık ediyorsun. Aziz de Aleyna'nın üstüne gitti. Ne oldu? Haftalarca yavrumdan ayrı kaldım. Şimdi aynı hatayı sen yapıyorsun. Nihal iyi bir çocuk. Ha, sana göre hatalı bir karar almış olabilir.
Meral Allah'ın aşkına bana Nihal'i koruma. Bak sen böyle yaptıkça ben daha çok kahroluyorum.
Niye kahroluyorsun ya? Kahrolacak ne varmış? Yaranı deşiyorum diye mi diyorsun? Bak ne diyorum. Nihal'le seni alayım. Tarafsız bir yerde bir araya getireyim. Oturun sakin sakin bir konuşun, anlaşın, öpüşün, barışın.
Yok böyle öpüşüp koklaşmayla affolacak bir şey değil.
Kız sen eskiden bu kadar kindar değildin ha.
Oh. Bazen diyorum ki keşke zamanında kalkıp İstanbul'a hiç gelmeseydik. Zengin kocan var, bize de kol kanat gerersin diye kapına düşmeseydim.
Bak niye böyle söylüyorsun? Üzüyorsun beni ama.
Üzülme, hakikati konuşuyorum. Bak yalan yok, uzaktan akrabayız, kan bağımız bile yok. Ama ben seni kardeşim gibi sevdim.
Hiç. Ben de öyle.
Sağ ol. Çocuklarımız da kardeş gibi büyüdü ama biz çıkıp gelmekle hata etmişiz, onu anladım. Bazen varlığımızla sana, ailene huzursuzluk verdik.
Ay yok öyle bir şey Berrin.
Öyle öyle. Bize elini uzatacaksın diye zaman zaman kocanı karşına aldın. Senin bize yaptığın iyilikleri insan kardeşine yapmaz. Sağ olasın. Ama buraya gelişimiz ne sana yaradı ne de bize. Sen de yıprandın, biz de.